Garanti B B V A Kripto'dan merhaba. Bu hafta kripto dünyasını bekleyen önemli gelişmelerle karşınızdayız. Türkiye'de seyahat kuralı kripto varlık hizmet sağlayıcılar için de uygulanmaya başlanıyor. yirmi beş Şubat Salı günü başlayacak olan uygulama kapsamında kripto varlık transferlerinde artık ad soyad, cüzdan adresinin yanı sıra doğum yeri ve tarihi veya müşteri numarasıyla kimlik numarası gibi bilgilerden en az biri istenecek. Bu bilgilerin verilmediği durumlardaysa kripto varlık yatırma ve çekme işlemi yapılmayacak. Dünyanın en büyük ikinci şirketi olan Nvidia'nın bilançosu çarşamba günü açıklanıyor. Kripto varlıkların seyrini de etkileyebilecek olan gelişmede şirketin otuz sekiz milyar yüz otuz milyon dolar gelir açıklaması bekleniyor. Bu ayrıca Nvidia'nın DeepSeek'in şirket hisselerini sarsmasından bu yana açıklayacağı ilk bilanço olacak. Amerikan Merkez Bankası Fed'in favori enflasyon ölçütü olan P C E Cuma günü açıklanacak. Veri, Fed yetkililerinin enflasyona ilişkin endişelerinin arttığı bir dönemde daha da önem kazanıyor. Beklenti, P C E'nin düşüş göstererek yüzde iki nokta altı olarak açıklanacağı yönünde. İflas sürecindeki F T X'in elinde bulunan on bir nokta iki milyon solun kilidi pazar günü açılacak ve bu varlıklar dolaşıma girecek. on bir nokta iki milyon sol mevcut fiyatla yaklaşık iki milyar dolar ediyor. Yeni gelişmelerle tekrar buluşmak dileğiyle. O zamana kadar Garanti B B V A Kripto'da sizi bekliyor olacağız. Garanti B B V A Kripto mobil uygulamasını şimdi indirin. Kripto varlıklarla işlem yaparken kafanız rahat olsun.